Evet Fatih, şovunuzu izledik. Biraz bu şov hayatınızda, bu yaptığınız şovun geçmişiyle ilgili çalışmalarınız hakkında bilgi verebilir misiniz?
2018'den beri bu sporu yapıyorum. Türkiye'de ilk hani bu sporu temsil eden kişilerdenim. Spor moto desteğiyle beraber bu sene 2022 Motobike'a ilk gösterimize çıktık. Hani çok heyecanlı geçiyor. Ufak tefek tökezliyoruz ama ilk gösterilerimiz pazar gününe doğru çok daha iyi oturacağını düşünüyorum. Bu şekilde.
Özel sürpriz var mı izleyenlerinize?
Evet, Türkiye'de hiç yapılmayan hareket, birkaç hareket yapıyoruz. Gösterilere beklerim onun için. Ya da Instagram'dan Gazkas Fatih olarak takip edebilirler.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ama burada Fatih'in yakın arkadaşı Fatih yapıyor. Çifte Fatihler. Birazdan ısınma bittikten sonra sevgili... Evet, tamam. Bunun için ekstra para almıyorum, onu söyleyeyim. Bu hesaba dahil. Evet, birazdan bu paletten niye burada olmalı göreceğiz. İşte karşınızda bir minik kaya, bir minik palet ve biraz daha bir palet ve gaskasıyla Fatih Demircan. Evet, bir alkış alalım Fatih'e. Şimdi bu hakikaten kolay bir iş değil. Yani ben buradan bakıyorum, şöyle, yani yürürken bile, motosikletsiz bile çıkmak kolay mümkün değil gözüküyor. Bir daha deneyecek şimdi. Bu trial sporunda amaç, engeli çıktığınız zaman ayaklarınızı yere koymamak, veyahut motordan ayrılmamak. Tamamen denge üzerine kurulu, özellikle Batı Avrupa'da çok popüler bir spor, trial sporu. Dünyada Adam Raga, Tony Boy, Doug Lampkin, Jeremy Fajardo, Albert Cabestany gibi isimler domine ediyor ve işte Türkiye'de bir gösteride ilk defa bir trial gösterisi yapılıyor ve sevgili Fatih Demircan bir kez daha baktı. İşte bu da simülasyon olarak gösteriyoruz. Başarılı olamadığı zaman nasıl oluyor? Yardımcının buradaki rolünü göstermek için size yaptı bunu. Yersen. Bana bir su bulma şansımız var mı bir yerden? Açılmamış su varsa eğer. Sıfır su. İçme suyu.
Şimdi Fatih bir kez daha deneyecek. Tabii sabah erken saatleri, hava daha soğuk. Zemin de soğuk ve işte evet, çıkmayı başardı. İlk palete geldi sevgili Fatih. Şimdi kayanın oradan geldi, kayalara geldi. İkinci paletten de aşağıya indi. Birazdan bunun tersini yapacak değil mi? Bir gönüllü istiyorum. Kim gelmek istiyor buraya? Bir gönüllü istiyorum. Sen çok ufaksın. Sen gel. Master'cı gel. Neymiş? Onu da alırım, sen de gel. Daha güzel gel. Evet, gelin bakalım. Siz de gelin. İsmin ne?
Elif.
Elif mikrofondan korkuyor. İsmi ne diyor? Kimse duymasın. Adım Elif. Senin adın ne? Pınar. Tamam, sağ ol. Evet, Pınar Elif geliyor şimdi. Bakın. Geliyor dedim. Geliyorlar. Şimdi tabii ki oradan da görmek kolay ama sizden bir şey isteyeceğim. Buradan gözünü kestir. Basarak yukarı çıkabilir misin? Basarak tabii. Bunun üzerine basarak yukarı çıkabilir misin? Ama elini koymayacaksın.
Çıkamam büyük.
Denemek ister misin?
Olur.
Tamam, şimdi Elif deniyor. Ellerini koyma. Fatih yardımcı ol. Kibar ol biraz lütfen. Düşerse eğer tutacaksın. Elini koymadan çıkmaya çalışacaksın. Destek yok. Çıkamazsa düşmesin diye tutacaksın. Oluyor mu? Bir daha deneyecek. Vallahi, vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Bravo. Bravo Elif, gel. Gel. Bir çıkamamışlardı, bir de oradan aşağı atladı. Sen de denemek istiyor musun?
Yok, hayır.
Tamam, Pınar yapamam dedi. Vallahi helal olsun. Sevgili Elif'e, kaç yaşındasın Elif?
17.
17 yaşındaki Elif'e kocaman bir alkış alalım. Hakikaten Fatih de seni takdir etti. Ben dedim çıkamaz herhalde. Vallahi mahvettin bizi. Şimdi Fatih Demircan geliyor. Ve bunu başıma geldi biliyorum çünkü. Şimdi bu Elif'in yaptığı şeyi gaskasıyla yapacak. Ve işte karşınızda Gasgas Fatih, Fatih Demircan. Alkış olmadan yapmıyorum. Vallahi bir alkış olmadan yapmıyor. Bir alkış olmadan yapmayacak. Şimdi bir kez daha geliyor. Fatih Demircan.
Şu an Elif de bana bakıyor. Bak ben çıktım, o çıkamadı diyor Elif. Elif abisi misiniz? Evet, bir kez daha deneyecek şimdi. Bak. Olmadı. Elif'i çağırayım mı? Çağırayım mı Elif'i? Bir tık kadar böyle gelsin, orada çıksın hemen. Yardım olmadan. Gerçekten alkış olmadan hakikaten çok zor. Şöyle bir motivasyon alkışı alalım. Dedim ya, Fatih alkışla gaz benzinle çalışıyor. Burada az önce gördüm Sayın Selçuk Bektaş da geldi. Saat 11.30'da aşağıda Efe Salonu'nda Selçuk Bektaş, Şakir Şenkalaycı ve Serkan Özdemir'le birlikte bir söyleşimiz var. Benim oraya edeceğim. Yani birazdan ben kaçacağım. Fatih tek başına kalacaksın burada. Elif'i çağırın, sıkıntı yok. Ve burada gazetesinin ne kadar sağlam olduğunu görüyoruz. Zaten bu motosikletler bu tarz düşmeler kalkmalar için yapıldı. Bu yan normal mi? Tamam, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi motosiklet sağlam, hiçbir şey olmadı. Hani normal motorda bunu yaptığınız zaman karnajlar, marnajlar, bayağı faturayı gördüğünüz zaman ağlıyorsunuz. Bunda hiçbir şey olmuyor. Şimdi bir kez daha gelecek. Orada biraz motorla konuştu. Benim motivasyon konuşması yaptı motora Fatih. Evet, sev, sev onu. Gaskası sev. Şimdi bir kez daha geliyor Fatih. Gözü palette geldi. Çıktı sayılır. Çıktı sayılır. Alkışlarınız Fatih Demircan için. Ve Fatih'ten hemen sonra Gökhan Polat bizlerle olacak. Evet. Ben mi çıkacağım? Gökhan mı çıksın ne? Ha, motor. Motor üzerine atlayacak. Hadi bakalım. Evet. Bu küçük motor üzerine atlayacak şimdi. Hakikaten bana kimse su bulamadı mı ya? Şimdi kayadan seke... Aa, su geldi. Allah razı olsun. Su verenlerin çok olsun. Evet, içilmiş ama olsun, sıkıntı yok.
Oh. Evet, alkış alalım Fatih için. Sevgili Fatih o kayadan zıplayıp motor üzerinden geçecek. Evet, şimdi Fatih diyor ki ön lastik bana lazım değil. Ön lastiğe ihtiyacım yok. Yani zaten lastik fiyatları çok pahalı. Artık lastik sponsorum yok diyor. Ve diyor ki ön lastik olmadan ben bu motosiklete ne yapacağım? Hadi bakalım. Ön lastiksiz gaz motoru şu anda sadece gaz haline getirdi. Yarısını bıraktı. Şimdi hakikaten böyle baktığın zaman Star Wars'taki speeder'lar vardı, onlara benziyor. Değil mi?
Sigortada yazmıyor. Evet. Ama sen söyle bu sefer.
Alkış istiyorum.
Kocaman bir alkış sevgili Fatih Demircan'a. Onun da bugün ikinci gösterisi var. Ya daha çok acemi, daha yeni abileri, ablaları, kardeşleri. Ya şimdi burada Rafael Paşaevek var, Birkan Polat var, iki tane kurt var. Sezer abi burada, daha ne olsun? Kuruş burada, Nagin burada, onlar İran'dan gelen trialciler. Onlar gösteri yapmıyor, onlar sportif anlamda trial eğitimleri de veriyorlar. Şimdi Fatih Demircan yavaş yavaş ne yapacağını bize gösterecek. Ön lastiği olmayan gaz kası veya sadece gazıyla. İşte gaz kuvveti bu. Bakın yine alkış istiyor ya. Bu çocuk aç kaldı, aç. Alkışı aç bu çocuk. Şimdi ön süspansiyon yok, ön lastik yok. Nasıl yön verecek çok merak ediyorum. İşte Fatih Demircan. Devam devam, biraz o taraf görsün. Onlar görmüyorlar. Hey Rafael, do you like it? Yes, great. He's a new guy, but he is talented. He has a fire. Alkışlarımız Fatih Demircan için.